Kickboks ve karma dövüş dünyasından tanınan Sabriye Şengül, katıldığı televizyon programında Survivor macerasına dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Hem 2017 hem de 2019 sezonlarında yarışan Şengül, bu yılın şampiyonu olan Adem Kılıçcı'yla neden hiçbir iletişim kurmadığını ilk kez açık açık anlattı. Yarışmayı artık izlemediğini dile getiren Şengül, sebebinin hem kişisel kırgınlıklar hem de görmezden gelinmişlik hissi olduğunu belirtti.
Survivor 2025 sezonu sona ererken şampiyonluk ipini göğüsleyen isim Adem Kılıçcı oldu. Ancak bu sonuç eski yarışmacı Sabriye Şengül'ün yıllar öncesine dayanan sitemini hafifletmedi. Modacı Pınar Kerimoğlu'nun programına konuk olan Şengül, yarışmaya yeniden çağrılmayı beklemediğini belirterek Kılıçcı ile ilgili yaşadığı kırgınlığı detaylandırdı. Yarışma döneminde aralarında geçen bir diyaloğu aktaran Şengül, potaya yazılma sürecinde yaşananları şöyle anlattı. Ona ismimi yazabilirsin dedim. Cevap olarak ben seni yazar mıyım, halkın gözünde kötü görünürüm dedi. Ama ben olsaydım yine de onun ismini yazmazdım.
Kendini uzun süre kardeşi gibi gördüğü Adem'in gerçek yüzünü zamanla fark ettiğini ifade eden Şengül, seyircinin de bunu anlamış olabileceğini söyledi. Özellikle eski yarışmacılardan Sema ile ilgili olan kısmı dikkat çekiciydi. Şengül, "Bir gün karşılaştığımızda soracağım, sen nasıl Sema'nın yüzüne bakabiliyorsun?" sözleriyle hala içinden atamadığı soruları dillendirdi. Bu açıklamalar, aralarındaki ilişkiyi tamamen kopma noktasına getiren sürecin ipuçlarını taşıdı.
Sitemleri sadece Adem Kılıçcı ile sınırlı kalmadı. Sabriye Şengül, Acun Ilıcalı'ya yönelik kırgınlığını da açık bir dille ifade etti. Özellikle 2019 yılında Ilıcalı'nın özel isteğiyle yarışmaya dahil olduğunu hatırlatan Şengül, hiçbir mücadelede desteklenmediğini vurguladı. Ülkemi temsil ediyorum, en azından manevi olarak arkamda durmalarını beklerdim diyen Şengül, ne paylaşım gördüğünü ne de moral desteği hissettiğini söyledi.
Tüm bu açıklamalar hem izleyicinin hem de eski yarışmacıların Survivor'a olan bakış açısını sorgulatacak nitelikteydi. Sabriye Şengül sessizliğini bozdu ve yarışma tarihine dair perde arkasındaki kişisel hikayesini gözler önüne serdi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.